Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Artık günün devamı nasıl olur? Ben de bilmiyorum. Sizinle beraber göreceğiz. Neler yaparım, neler ederim bilmiyorum ama aklımda arkadaşlar bugün çocukların dolabını düzenlemek var. Oraları halledeceğim. Bayağı bir karışmış. Ebru Alina böyle askı tarafına çok kolay ulaşabildiği için hani sürekli kıyafet değiştiriyor. Oraları falan dağıtmış. Ondan sonra biraz daha işte katladığım kıyafetleri alırken <laughs> benim elimden böyle kayıp dağılanlar oldu falan. Oraları düzeltmek istiyorum. Bugün sizinle beraber yaparız inşallah. Yapamazsam da artık yarına kalır. Bir iki tane böyle ütü işim var. Bir iki parça diyeyim. Yani bir iki parça dediğime bakmayın. Yine vardır da <laughs> ben öyle lafın gelişi söylüyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi videomuza ve günümüze başlamadan önce size şu küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Daha doğrusu ricada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bizi bu video ile tanıyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok seviniriz. Abone olmayan arkadaşlarımızı da aboneliğe ve bizi takibe davet ediyoruz arkadaşlar. Lütfen bizi takipte kalın. Bizlerin sizin desteğine çok ihtiyacımız var. Bizi destekleyen, gönülden destek olan herkesten Allah razı olsun. Sizlere güzel yorumlarınız için de ayrıca çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Çok seviniyoruz. Çok mutluyuz. Bakın Eslem Sare de geldi ve kıyafetini almış gelmiş. Az önce söyledim ya hani kıyafet değiştiriyorlar diye. Hemen anlamış gitmiş kıyafetini almış. Neyse ben önce arkadaşlar işte şimdi kahvaltımızı yaptık. Mutfağı falan bir toparlayacağım. Sizlere de bu arada motivasyonlu bir video çekmek istiyorum. Evi süpürür müyüm süpürmez miyim bilmiyorum. Çünkü daha dün süpürmüştüm. Bugün yine <laughs> kırıntılar falan oluyor. Çocuk olunca öyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bakacağız artık. Belki bir gırgırlarım falan. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben lafı fazla uzatmadan videomuza, günümüze ve vlogumuza başlamak istiyorum. Hadi gelin günümüze başlayalım.
Arkadaşlar ben bütün işlerimi bitirdim. Gerçekten bir kahveyi de hak ettim sanırım. Ay baharatlığın kapağını açtım hiç. Neyse. Şimdi çocukları uyuttum. Çamaşır makinesi hala bitmedi. Kendime dedim bir kahve yapayım. Hava o kadar güzeldi ki balkonda yıkadım. Ve size şimdi göstereyim arkadaşlar kahvem pişerken. Bakın hava yine bozdu. Vallahi artık yaz gelene kadar böyle olacak. Bu arada çiçeklerimi de göstereyim size. Maşallah çok güzel büyüdüler. Bunları da arkadaşlar koparacağım zaten. Bakın bir de burada da var. Aslında koparmak istemiyorum ama komşu teyzem bana dedi ki onlar hani çiçeğin gücünü alır. O yüzden onları da koparacağım. Yani böyle <laughs> yeşil dolu dolu daha güzel gözüküyor. Bunun da böyle kuruyan şu sarı yapraklarını falan da alacağım. Onları da halledeceğim artık. Onları bugün mü hallederim, yarın mı hallederim bilmiyorum. Ütü işini de onu da kararsız kaldım. Çünkü temizlik yaptım ve yoruldum. Artık bakacağım. Akşamüstü ya yaparım ya yapmam. Eğer yaparsam zaten videoda görmüş olursunuz.
Köftesini de daha önce yapmıştım. Yaparken de çekmiş miydim tam hatırlamıyorum. Biraz buzluğa kaldırmıştım. İşte onu çıkardım. Aklıma yemek gelmedi yani. Ben de en sonunda <laughs> dedim ki en iyisi onu çıkarayım. Mercimek köftesi yaptım. Biraz da kekim vardı. Bir iki gün önce misafirim gelmişti arkadaşlar. Kek yapmıştım. Öyle kalıyordu. Dedim yanına da bari bir çay demleyeyim. Şöyle görüyorsunuz çayım da hazır. Yani yemek yerine dedim hani çayla olsa daha iyi olur diye düşündüm. Tabii akşam eşim gelince o ayranla mercimek köftesini daha çok seviyor. Ona da ayran yaparım. Yanına salata falan. Ben bu şekilde tercih ettim. Çocuklar da şu an uyuyorlar. Birazdan uyanırlar. Onlar uyanmadan hemen ben <laughs> çayımı içeyim. Ondan sonra mercimek köftemi yiyeyim. Sonrasında da artık neler yaparım yine sizinle paylaşırım. Ama birazcık daha dinlenmem lazım. Arkadaşlar ben çayımı içtim. Mercimek köftemi falan yedim. İyicene de dinlendim. Çocuklar uyandılar. Onların karnını doyurdum. Şimdi çizgi film seyrediyorlar. Ben de geldim bisküvi pastası yapacağım. Bayağıdır da yapmıyordum. Bisküvi pastası yapacağım ama pudingini kendim yapacağım. Daha önce de videoya çekmiştim. Ve artık hazır almıyorum ben. Hemen sizlere pratik, çok kolay bir puding tarifi vereceğim. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Gerçekten ben çok beğendim ve hazırlardan daha güzel, daha lezzetli. Şimdi arkadaşlar öncelikle yani ayrıntılı tarif vereceğim. Vermiştim ama yine de vereyim. Bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle, ay bunun kapağını açmıştım, dökecektim neredeyse. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Nişastayı da ekliyorum.
Nişasta fark etmez arkadaşlar. Hangisini eklemek istiyorsanız olur yani, mısır ya da buğday. Hiç fark etmiyor. Sonra şöyle 2 yemek kaşığı da kakao ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Siz kakaoyu istediğiniz ölçüde bırakabilirsiniz. Hani ekleyebilirsiniz ama ben 2 yemek kaşığı kakaoyu yeterli gördüm. 2 yemek kaşığı yetiyor yani. 2 yemek kaşığı da arkadaşlar un ekleyeceğim. Ve 1 litre süt. Bunun hepsini ekliyorum. Öncelikle ocağa almadan şöyle biraz karıştırıyorum ki hepsi böyle güzelce karışsınlar. Pişerken daha iyi oluyor. Şimdi ben pudingi hazırladım. Bakın gerçekten hazırlardan hiçbir farkı yok. Gayet de güzel oldu. Bu arada tereyağı falan da eklemedim. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Vanilya, tereyağı hiçbir şey eklemedim. Şuraya arkadaşlar biraz su aldım. Yanıma hani bisküvileri batırıp o şekilde yapacağım. Şöyle borcamımı da hazırladım. Bisküvilerim de burada. Hadi gelin hemen yapmaya başlayalım.
Arkadaşlar bisküvi pastasını görüldüğü üzere yaptım ve bitti. Şimdi Hindistan cevizini de serptim. Buzdolabına kaldıracağım. Şöyle bir iki saat kadar dinlensin. Akşam çayında yeriz inşallah. Şimdi ben pastamı dolaba kaldırayım. Yine son halini sizlerle paylaşacağım. Onun dışında neler yaparım yine sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun sonuna daha, artık bir vlogu daha burada kapatmak istiyorum. Tekrardan sabaha yeni bir video açacağım inşallah. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı, aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir beğeni, bir yorumla da bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Videolarımızı sevdiklerinizle de paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamızı sağlarsanız daha da mutlu oluruz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.